Toplumlar ne zaman güzelleşir biliyor musunuz? Ne zaman daha da güzele doğru gitmeye başlar? Yaşlı bir adam bir ağaç diktiğinde bilir ki meyvesini belki de hiçbir zaman yiyemeyeceği, altında hiçbir zaman gölgesinde oturamayacağını bildiği halde o ağacı dik-, diktiği zaman o toplum güzele gider, iyiye gider. Karşılık beklemeden bir iyilik yapabiliyorsanız, yapabiliyorsak toplum iyiye gider. Topluluk iyiye gider. Benim istediğim de böyle bir şey. Bazıları, bazı arkadaşlar geçen gün sorular sordular da burada konuşmalarım ya da bazı arkadaşlar arıyorlar. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Yardımcı olmaya çalışıyorum. Ee, dilimin döndüğü kadar, bilgimin yettiği kadar bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Ama bilemediklerimi, yapamadıklarımı da arkadaşlara e, gönderiyorum. Yani gidin yapın falan diye. Yani arada sırada söylüyorum, bir gelin bir çayımı için ya da çayınızı içeyim falan diyorum. Yani istediğimiz o kadar bir muhabbet etmek. Sadece iyilik yapı, iyilik tohumunu atabilmek etrafa. Ee, bizim toplumumuz maalesef iyilikten anladığı en büyük iyilik paradır. Ee, parasal şeylerde ben bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Ee, kelim merhem olsa kendine sürermiş derler ya. <laughs> Öyle bir şey bizimki de belki de. Ama elimden geldiğince bir iyilik yatıp denize atıyorum. O denizden o can simidini alıp da kullanabilecek arkadaşlar olduğunu görebiliyorum. Bu beni mutlu ediyor. Arada bazılarınızı da mutlu ettiğinin farkındayım. Ama sizler de yapın. Böylece daha güzel bir şeyler yaparız. Daha güzel şeyler oluşturabiliriz. Ee, umarım güzel günler bizlerle olur. Kendinize iyi bakın. Yani öylesine bir şeydi. Bir şey izledim. Daha doğrusu o kitap dinliyordum biraz önce. Audiobook'tan. Ee, orada bir şeyler söylendi. Bunu söylemek istedim. Unutmayın, toplumlar iyilikleri denize atan insanların çoğalmasıyla daha güzel, daha iyi yerlere gider. Ağaç dikelim beraber. Ama ne ağacı olduğuna bakmayın. Sevgi ağacı olur, para ağacı olur, duygu ağacı olur, yardım olur. Karşılık beklemeden yapın. Ben sana bunu yaptım değil. Teşekkür ederim deyin, geçin gidin. Bir dilenciye verdiğiniz üç kuruş gibi bir şey düşünün. O öyle bir şey de değil. Çocuğunuza verdiğiniz cebinizdeki son paranın yarısını düşünün. Öyle bir şey işte yaptığınız bir iyilik. Öyle iyilikler yapın. iki liranız varsa bir lirasını paylaşın. Hem de o bir lirayı belki de bir daha asla göremeyeceğim gibi. İyi bakın kendinize. Güzel insan olun. Güzellikler sizlerle olsun. Sevgiyle kalın. Gülümseyin. Gülümsetin. Hayat o zaman size daha çok gülecektir. İyi bakın kendinize. Görüşmek üzere.